Sıvı erken makinemiz İsveç malı. Ortalama bir buçuk iki santim, iki santim hatayla çalışır. Ee, kendisinin kurulumu o zaman bir buçuk iki saat kadar sürer. Bir de eğitim var. Eğitimi dediğimizde A B noktası almayı gösteririm. İlaç cihazın tam kurulumunu göster e, kullanımını gösteririm. Ortalama onun da bana süresi yirmi yirmi beş dakika. Açı sensörüm, R T K'm, direksiyonum, direksiyon motorum ve ekran montajım var. Bir de yukarısına R T K'nın yanına koyduğum antenim var. Başka hiçbir şeyim yok. Kurulum dediğim gibi bir buçuk iki saat sürer. Eğitimiyle beraber de ortalama iki buçuk üç saati bulabilir. Makine bu kadar.
Abdülaziz Bado, Fil Dişi sahilinden geliyorum. Balisan e, makinelerden yani birinci numara, e, çok tavsiye ederim. E, İnşallah Tarım Fuar'dayız e, Konya'da.
Merhabalar, e, bu otuz litrelik T otuz D J I T otuz drone'u. <clears throat> Depo haznesi otuz litre, kırk kilograma kadar katı gübre ve e, tohum atabilme özelliğine sahip. Bu alt taraftaki turuncu olan nazılları e, normal holderle atılan ilaca göre on, mikro on kat daha fazla parçalama yapabiliyor. Pervanelerin altındaki motorlar bitkiye tamamen basınç, e, basınç yaparak yaprağı tamamen ayırıyor. Bu sayede ilaç altına, üstüne, yan bölgelerin her yerine yapışmasını sağlıyor. E, bol suyla ilacı yıkayarak bitkiye temas ettirmek yerine bu e, nazıllardan çıkan mikronlarla birlikte, pervanelerin basıncıyla birlikte bitkinin her yerine ilacı değdiriyoruz. Bu sayede sudan tasarruf etmiş oluyoruz.
Özellikle buğdayda, mısırda, çeltikte, ayçiçeğinde belli bir süreden sonra tarlaya girişler sıkıntı olmaya başlıyor. Bir girdiği zaman bitkiyi eziyor. Bu sayede <clears throat> motorun girmesi, e, motor girdikten sonra bitki eziliyor, verim kaybı oluşuyor. Onun yerine drone ilaçlama yapıldığı zaman yüzde yirmiye yakın verim, verim, e, verimden kazanç sağlanıyor. E, altı tane kanadı var, on iki tane, şey, on iki tane pervanesi var, on altı tane de nazılı var. İlerlerken ön takımın nazılları çalışıyor, geri dönüşte arka takım nazılları çalışıyor. Bu sayede üst üste ilaç bindirmemiş oluyor. Buradaki radarı tarlada bir e, direk gördüğü zaman, elektrik gördüğü zaman ya da insan gördüğü zaman kendisini durduruyor güvenlik açısından. Ee, anlatabileceklerim şu anlık bu kadar. Başka bir özelliğine bakıyorum. Otomatik sistem var. Ee, kumandasından tarlanın alanını çiziyoruz. Kendisi otomatik olarak çalışıyor. Bir pille on iki on beş dakika arasında havada kalabiliyor. Örneğin yedinci onuncu dekarda bitti, pili bitti. Geri geliyor. Pilini değiştiriyoruz. O kaldığı yerden aynı yerden de üst üste ilaç bindirmeden devam ediyor. Bir pil on beş dakikada dolum yapabiliyor.
Anlatayım, sen bekle, sana motorda ben anlatacağım. O ne?
Ya şu anda bize kullanmaya bir yer yok.
iki yüz beygir motorlu olursa bitiyor, mantıklı bir şey yap. O da iki yüz elli liraya alırsan.
O da bizim Türkiye şartlarında hakikaten şu anda kullanılıyor ama ileri yönelik ne olur işte merdane,
Bak bak.
Motor, bak bir vitesler yok bak.
Şu anda açıldığı zaman bunun dördüncü bacak sol tekerin sahibini sol tekerin izini alır. İki bacak içeriden gelir. on sekiz inçe kadar açılıyor.
Ben gerçekten, gerçekten
Yayın dedim. Bir günde hep yayın.
İtalya'ya götürdü diyelim. Şimdi de Türkiye'ye getirdi aslında. Müşterilerle de buluşabiliyor. Fatih Bey, bizlere vakit ayırdığınız için ve bu güzel bu teknik özet için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Evet efendim, ekranları başında da bizlere vakit ayıran ve burada da bizzat dinleyenlere de çok teşekkür ediyoruz. Belki bir başka lansmanda tekrar karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.